Merhaba dostlar, Yiğit ben, kanalıma hoş geldiniz. FIFA yirmi birde Icon Swap etkinliği başladı. Bu videoda nedir, nasıl yapılır, hangi ödülleri, hangi ikonları seçmeliyiz, bunlar hakkında konuşacağız. Birkaç tavsiye vereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like butonuna basmayı unutmayın ve siz hangi ödülleri seçeceksiniz? Yorum kısmına lütfen yazın. Abone olup bildirimleri de açarsanız videolarımı kaçırmamış olursanız. Ee, buyurun videoya başlayalım. Öncelikle bilmeyenler için kısaca anlatayım. Icon Swap nedir? FIFA size bazı görevler veriyor. O görevleri yapıyorsunuz. Karşılığında jeton veriyor. Jeton dediğimde yanlış anlaşılmasın bu adamlar. Bunları biriktiriyorsunuz. Çeşitli ödüller var. Ödülleri seçiyorsunuz ve e, ister ikonu seçiyorsunuz, ister paketleri seçiyorsunuz. E, kombinasyonlar yapabilirsiniz. Videonun zaten asıl konusu da bu oluyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an sekiz tane jeton toplayabilirsiniz. Bu görev bir Ocak'a kadar var. bir Ocak'tan sonra da yeni on tane görevin gelmesini bekliyoruz. Yani toplamda on sekiz tane jeton hakkınız olacak arkadaşlar. Ama bir Ocak'a kadar şu anki malum hazırda olan sekiz görevi yapmalısınız, bitirmelisiniz. üç tane Squad Battle görevi var. beş tane de FIFA'nın bir lig dediği, sadece o ligin oyuncularıyla oynayabildiğiniz yeni bir lobi var. Orada altı maç kazanmanızı istiyor. beş büyük ligdeki oyuncularla. Kısaca böyle açıklayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ödüller kısmına bakacak olursak altı tane ikon oyuncu geldi. Ve bunun yanında da çok ilginç paketler geldi. Ödül olarak tercih edebileceğiniz paketler arası kartlar var. İkonlar Henry, Rijkaard, Koeman, Şuker, Hagi ve Nemanja Vidic. Şimdi abi iki tane jetona iki tane Ultimate paket veriyor. üç jetona seksen beş üstü, içerisinde beş oyuncu olan ve hepsi en az seksen beş üstü olan bir paket veriyor. beş jetona yirmi beş oyunculu bir paket ama en düşük rating seksen üç. Bu paket gerçekten beni heyecanlandırıyor. yedi jetona Nemanja Vidic, sekiz jetona temel ikon paketi, dokuz jetona Hagi, on jetona temel veya da orta seviye dediğimiz ikon paketi veriyorlar. on bire Şuker, on ikiye direkt orta seviye paketi geliyor arkadaşlar. on üç jetona Donald Koeman, on dörde Frank Rijkaard, on beşe orta ya da üst düzey ikon paketi, E, on altı jetona burada dikkat edin arkadaşlar. seksen dokuz üstü orta seviye ikon paketi ve buna bakarsanız oyun, yani çıkması muhtemeller, muhtemel oyuncular arasında çok iyi kartlar var. Yani yarı yarıya yüzde elli şansla çok iyi bir kart çıkabilir. Takımınızda oynatacağınız çok iyi bir kart çıkabilir. on yedi jetona üç tane temel ikon paketi, üç tane temel ikon kartı geliyor. Aralarından bir tanesini seçiyorsunuz ve yine on yedi jetona Thierry Henry alabiliyorsunuz arkadaşlar, dostlar. Şimdi burada asıl zaten sorun şu, yani neyi seçmeliyiz? Çünkü birçok farklı kombinasyon yapılabiliyor ya da her şeyi, bütün topladığımız jetonları tek bir, e, ikona ya da tek bir pakete de harcayabiliriz. Burada bir kafa karışıklığı var. Herkes tabii ki kendine göre doğruyu bulacaktır. Ben de kendime göre doğruları anlatacağım ve kendim de büyük ihtimal bu şekilde bir yol çizeceğim. Şimdi ikon oyunculara baktığımda benim aşırı derecede ilgimi çeken aslında Henry var. Henry ama sol kanat bir oyuncu ve oyunun şu anki en iyi meta kartları da zaten hali hazırda sol kanat. Neymar var, Rashford var, Inform, Son var, Saint-Maximin var. Hani sağ kanattaki bir ikon olsaydı, Garrincha gelseydi mesela, yani gözüm kapalı giderdim. Sağ kanatta gerçekten tercih azsı. Rijkaard'a baktığımızda tank gibi bir defansif orta saha olarak gözüküyor ama böyle bir sıkıntısı var. Dengesi düşük. Nasıl mesela Kante ile savunma yaparken böyle yengeç gibi sağa sola ileri geri böyle çekebiliyorsunuz ya. Yani bu, bu Rijkaard'ı çekemezsiniz abi. Hacı'yı alabilirsiniz. Hacı, ben de Hacı'nın çok büyük bir hayranıyım. Oynayacağım derseniz jetonu da zaten dokuz jeton. Geriye dokuz jeton daha kalıyor. Hacı'yı alıp oynayabilirsiniz. Ee, Vidic bir tık daha mantıklı gözüküyor. Fena bir kart değil. Fena bir kart olmamasıyla beraber sadece yedi jeton harcıyor. yedi jetonu ona verip e, geri kalan on bir jetonla da farklı paketleri alabilirsiniz. Paket seçimlerine baktığımızda e, halihazırda birçok arkadaş birkaç tane görevi tamamlamış ve Ultimate paket alanlar olmuş. E, seksen beş üstü beş oyuncu içeren paketi alanlar olmuş. Canlı yayında Castro da yaptı bunu. Şu an gördüğünüz kartlar çıktı. Keza Ultimate paket alıp hiç walkout çıkaramayanlar da var. Bu sene benim fark ettiğim, özellikle görevlerden kazandığım, dönüm noktalarından kazandığım Jumbo nadir paketlerinden hiçbir şey çıkmaması. Ee, o bu olay beni biraz açıkçası düşündürüyor. Yani FIFA'nın verdiği bedava paketlerin sanki parayla alınan paketlerden daha düşük şansı olduğunu düşünüyorum. Bana öyle hissettirdi. Bir bilgim ya da şeyim yok. Gözlemim o yönde.
Ama seksen üç üstü yirmi beşlik paket işe yarayabilir. Team of the Year dönemine beklerseniz şansı arttırabilir, bilemiyorum. Ama seksen üç üstü yirmi beş oyuncu içeren paket bence kesinlikle bir şeyler vaat ediyor. Yani o oradan satılamaz gelecek zaten de takımınıza kullanılamaz, ya takımınıza kullanabileceğiniz fayda edecek illaki bir oyuncu gelecektir. seksen üç üstü yirmi beş oyuncu içeren paketi kesinlikle alacağım. Onu bir kenara koydum. Önemli olan buradan sonra, e, geriye kalacak on üç jetonu nasıl harcayacağım? Şimdi iki seçenek var önümde. Birincisi temel veya orta seviye ikon içeren ikon paketini almak ki, e, bu on jeton içeriyor. on jeton buraya harcanıyor. Geriye üç jeton kalıyor. Bu geriye kalan üç jetonla da seksen beş üstülük paketi alabilirim. Ya da direkt orta seviye ikon paketini alıp on iki jeton buraya gidiyor. E, on yedi jetona ulaşırım. Bir tane jeton boşta kalıyor. Ama bu iki kombinasyon arasında kaldım arkadaşlar. Benim tercihim bu yönde olacak. Sizler de lütfen kendi tercihlerinizi nasıl yapacağınızı yorum kısmına belirtin. Bir görelim, tartışalım. Akıl akıldan üstündür. Daha farklı kombinasyonlar çıkabilir. Yorum kısmına bekliyorum. Ben de orada olacağım. Cevap vereceğim. Yorumlarınızı okuyorum her zaman. Abone olup, e, bildirimleri açarsanız da videolarımı kaçırmamış olursunuz. Arkadaşlar sizlere bir fikir vermek amacıyla yan hesabımdan hızlıca iki jetonu kastım. iki Ultimate paketi açtım. Siz bu paketten çıkanları izlerken ben de sizlere elveda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Abone olup like'a basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eyvallah.
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get up again.
Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my life.